Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Umarım sağlıktasınızdır, afiyettesinizdir. Tabii ki de para kazanmak önemli. Fakat paradan daha önemli olan tabiri yerindeyse sağlık var, hayat var. Öyle söyleyeyim size. O yüzden umarım sağlığınız yerindedir. Umarım keyfiniz yerindedir. Tabii ki ben de iyi olmaya çalışıyorum. Ama işte dünyanın geldiği genel durum çok hoşuma gitmiyor. Özellikle işte Filistin meselesi benim ister istemez insan olarak üzüyor bizi. Siyaseten söylemiyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Umarım tez zamanda sivil ve çoluk çocuk kadınlarımız korunur. Hem ülke olarak hem de dünya olarak bir sakinliğe ihtiyacımız var. Şimdi burada analiz edeceğim birkaç hisse var ve bununla beraber BİST 100 endeksini en son Cuma gününden itibaren kapanışıyla beraber inceleyeceğiz ve hareketli ortalamasını sizlere söylemeye çalışacağım. BİST 100 en son çarşamba günü böyle sert bir şekilde, tabii fake'ti bu ama Allah'tan geri döndü. 100 günlük hareketli ortalamaya, yani 7300 seviyesine dokundu. Oradan sert bir tepki aldı. En son da 7673'te kapattı. Tam 50 günlük hareketli ortalamaya yakın arkadaşlar. 7800 seviyesi 50 günlük hareketli ortalamanın üstü oluyor. Bu seviyeyi aşması lazım BIST'in. Şu anda tabii ki haber akışları önemli olacak. Özellikle işte Fed biliyorsunuz faiz artırımı yapmadı. Bizim Merkez Bankası 500 baz puan artırdı. Bununla beraber işte Fed olsun, yabancı yatırımcının gelip gelmemesi, haber akışları, savaşın gidişatı bizim yatırım çevrelerini ve BIST'in de genel durumunu belirleyecektir. Ama benim öngörüm, tahminim daha önceden yaşadığımız üzere muhtemelen 7400 ile 8000 arasında bir banda sıkışabiliriz. Bakın böyle olacak demiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Yani şu anda belirsizlik sürdüğü müddetçe buralarda bir zikzak yapabilir BIST. Çünkü bir ileri iki geri oluyor bazen, iki ileri bir geri oluyor. Ama dediğim gibi çarşamba günü gördük ki 100 günlük hareketli ortalama olan 7300 çalıştı ve sağlam bir destek oluşturdu. Oradan yukarı attı. Şimdi tabii burada yukarı doğru giderse ilk test edeceği yer 7800. Daha sonra da 8000 seviyesi arkadaşlar. 8000 seviyesinin üstüne atması tabii ki çok olumlu olur. Fakat iyi bilançolar gelmesine rağmen burada bizde bir sıkışma var. O yüzden gidişatın ne olacağı tam olarak belli değil. Kimse de bunu bilemez arkadaşlar. Kesinlikle biz şöyle olur, böyle olur, uçacağız, kaçacağız ya da battık, bittik diyenlere hiç ihtimal vermeyin. Elinizde nakit paranız bulunsun, yatırımlarınız bulunsun. Nakit paranın bulunması çok sert düşüşler olursa, yani 7300'ün de altına sarkarsa alım fırsatı oluşturabilir. Zaten 8000'in üstüne atarsa elinizde yatırımınız da varsa değerlenecektir ya da zararlarınız gidecektir. Şu an BIST için söylenebilecek 7300'ün altına sarkmadığı müddetçe bu zikzağı devam ettirecektir. Zaten kısa vadeciler satmışsa burada çoktan satmış olmaları gerekiyordu. Orta uzun vadede ben bir sorun görmüyorum ama dediğim gibi herkesin bakış açısı değişken. Ona göre kendi yatırım kararınızı alırsınız. Ben size şunu da söyleyeyim. Ben kendi şirketlerimi BIST'e göre seçmiyorum. Ben şirketlerin globalde geleceğine göre şirketleri seçiyorum diyebilirim. Şimdi sorulan hisselerden başlayalım. Şişecam hissesi sorulmuş idi. Cuma günü biliyorsunuz bir yükseliş oldu. Fakat biz hareketli ortalamalara bakalım. Şişecam'ın bilançosu bu arada hani piyasalarca ne kötü ne de iyi karşılandı. Yani beklendiği seviyeden geldi. Size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şişecam gerçekten çok güzel bir şirket. Gelecek projeksiyonu çok güzel olan bir şirket. Türkiye'de alanında tek, dünyada sayılı olan cam üreticilerinden. Sadece bir cam da üretmiyor. Yani onu birçok noktada ürüne dönüştürüyor. Farklı ürünler oluyor. Yeni tesisler açıyor. O yönden Şişecam'ı ben hem böyle defansif bir şirket olarak görüyorum. Yani çok fazla düşüş sergilemiyor. Atıyorum bir şirket %40-50 düşüyorsa Şişecam 15-20 düşüyor mesela. Çok sert düşüşler de olsa. Şunu da söylemekte fayda var. Bakın Şişecam 200 günlük hareketli ortalaması olan 45.90'a doğru gelmiş. Gelmeden 46'dan geri dönmüş. Böyle şirketleri eğer yatırımcıysanız her zaman aha böyle kötü yerde yakalayamazsınız. Yani yatırımcısı bunu takip ediyordur zaten. Şişecam gibi sağlam şirketler her zaman düşüşte bulunmuyor arkadaşlar. Kötü zamanlarda bulunuyor. Size onu söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Sağlam köklü bir şirket. Benim çok beğendiğim bir şirket. Diğer sorulan şirket Ereğli Demirçelik. Şimdi arkadaşlar Ereğli'nin biliyorsunuz bir Tekrar tesis yatırım var. Yani yeni bir maden yatırımı var. Bununla beraber Ereğli temettü şeyini hakkını kullanmadan büyüme yolunu seçti. Ve gerçekten bu benim gerçekten olmasını beklediğim, istediğim bir şeydi. Çünkü Ereğli zarar ediyor. Çok fazla zarar ediyor. Ha şimdi düzeldi mi Ereğli? Hayır. Belki daha 6 ay, belki bir yıl daha sıkıntılı girecek Ereğli için. Ama Ereğli temettü ödemek yerine onu yatırım yapmaya tercih etti. Biliyorsunuz Ereğli'nin temettü bekleyen yatırımcısı çok ciddi oranda üzüldü. Fakat arkadaşlar uzun vadeli yatırımcısı için ben bunu olumlu gördüğümü söyleyebilirim. Diğer yandan Ereğli zaten 200 günlük hareketli ortalamanın altında 36 seviyelerinde. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir. Ereğli de sağlam bir şirket. Tabii ki gelecekte ne olur bilmiyorum. Bir sene de burada durabilir. Ama uzun vadeli yatırımcı arkadaşlar için söylüyorum. Ben bir uzun vadeli yatırımcı olarak söylüyorum bunu. Şirket uçup kaçtığında, yani şuralarda ya da geçmişteki şuralarında şirketi almak yerine bir şirkete güveniyorsanız işte 200 günün altında. Anlatabiliyor muyum? Ha daha düşebilir mi? Düşebilir. Daha da düşebilir yani düşmez diyemeyiz. Anlatabiliyor muyum? Yani daha düşmez diyemeyiz. Bakın buradan ta eski minimum düştüğü seçim zamanında düştü 32'ye kadar da gelebilir. Bakın hatta 27'ye kadar düşmüş seçim zamanı. Ama dediğim gibi Ereğli Demir Çelik'in geleceğine güveniyorsanız Ereğli Demir Çelik işte alım noktaları. Ama dediğim gibi bu çok uzun bir sürede böyle devam edebilir. Diğer sorulan bir şirket Ege Seramik. Bu arada Ereğli Demir Çelik için şunu söylemekte fayda var. Ereğli Demir Çelik'in tehlikeye atması için 200 günlük hareketli ortalama olan 39'un üstüne bir kere atacak. Daha sonra 39.80'in üstüne atacak. Yani şu an 200 günün altında. Yani tehlike var. Ama uzun vade için alırım ben diyorsanız parça parça. Yani alım seviyelerinde. Normalde de 40'ın üstüne bir kere atması lazım. Eski zirvelere şu an bu piyasada gider mi bilemiyorum. Ama 50 günlükte 100 günlüğü önce geçmesi lazım. Ege Seramik şirketine bakalım arkadaşlar. Sorulan şirketler arasındaydı. Ege Seramik an itibariyle 200 günlüğün altında. 200 günlük hareketli ortalamanın altında. Çok fazla bilgim yok ama bunun bir bilançosuna bakayım. Şöyle, öncelikle teknik olarak yorumlamak gerekirse tehlikenin geçmesi için 7.25'in üstüne atması lazım arkadaşlar. 200 günlüğün üstüne atması lazım. 7.25'in üstüne atarsa ilk test edeceği nokta 7.70 arkadaşlar. Burayı da aşarsa zaten 100 günlük hareketli ortalamayı da geçmiş olacak. Şimdi Ege Seramik'in bir genel bir bilançosuna bakalım. Çünkü bunun bilançosunu bilmiyorum arkadaşlar.
Ege Seramik çeyreklik net karı 88 milyon bir net karı var. 2022'nin 9 aylarında 340 milyonluk bir net dönem karı varken şu anda işte 165 milyonluk bir net kar var. Ya tabii ki piyasa bunu fiyatlıyor. Yani geçen yılın 3. çeyreği biraz daha iyi gelmiş. Şunu 10 çeyrek yapalım. O yönden bakın şurada biraz daha iyi gelmiş aslında. Yani çok kötü bir bilanço da değil. Satışları işte standart hemen hemen. Brüt karı biraz azalmış bir önceki yılın çeyreğine göre. Esas faaliyet karı azalmış. Ya tabii piyasada bunu fiyatlıyor. Finansal borçlarına baktığımız zaman kasasında para var. Sıkıntı yok. Net borcu azalmış zaten. Kasasında para var. Dönem varlıkları biraz artmış. Duran varlıkları biraz artmış. Ya çok kötü de değil. Normal bir bilanço. Yani böyle ahım şahım bir bilanço değil ama böyle çok kötü bir bilanço da değil. O yüzden Ege Seramik 7.25'in üstüne attığı müddetçe tehlikeyi atlatır diye düşünüyorum. Daha sonra da 50 gün, yani 100 günlüğü geçecek. Daha sonra 7.70'in üstüne atacak. Yani 100 günlük hareket ortalama. Ondan sonrası için yukarı hareketler devam edebilir. Ama dediğim gibi öncelikle orada 7.29'un üstüne atması lazım. Tehlikeli bölüm. Evet, Ege Endüstri Şirketi de sorulmuş idi. Hemen ona da bakalım. Ege Endüstri Şirketi arkadaşlar <laughs> gerçekten small cap güzel bir şirket. Zaten bilançosu da fena gelmedi diye hatırlıyorum. Zaten 20 günlük hareketli ortalamayla Kaufman'ın, bakın şu siyah çizgi Kaufman çizgisidir. Bunun altında sat olur. Bakın bunun altına sarkmamış. Şu an şöyle söyleyeyim. Kısa vadeciler için söylüyorum. 8879'un altına sarkarsa 8500'e kadar gerileme riski var. Ama şu an için 20 günlüğün de üstüne kırmış Cuma günü. Ama pazartesi günü burada bu seviyenin üstünde mi kapatacak, yatayda mı gidecek? Bunu takip etmek lazım. Kısa vadeciler için söylüyorum. Uzun vade içinde hani ya şirket her zaman için çok pahalı dendikçe yükseldi, dendikçe yükseldi. Ben beğendiğim şirketler arasında tabii ki bu fiyatlardan ben almam. Düşüşlerini takip ederim. Mesela bakın işte Ege Seramik 200 günün altında. Çok ilgim yok bu arada Ege Seramik'ten. Ereğli 200 günün altında. Yani ben böyle diplere bakarım arkadaşlar. O yüzden Ege'ni de alacaksam buralardan tabii ki asla almam. 100 günlüğünü, 200 günlüğünü beklemeden alım yapmam. Ama şu an için kısa vadeliler için bir sıkıntı yok. Bir arkadaşımız lider faktörünü sormuş. Faktörün ve leasing şirketlerinin bilançosu gerçekten çok güzel geliyor. Zaten bilançodan görüyorsunuz. Her 20 günlük hareketli ortalamanın üstünde. Şimdi burada tabii ki Fiyat nereye doğru gider bilmiyoruz. Fakat şu anda en son 8.70'in de üstünde bir kapanış olmuş ama sonra aşağıya doğru sarktı. Şimdi burada özellikle 8.70'in üstüne tekrar, yani 8.5'in üstüne tekrar atarsa yukarı doğru bir hareket olur ama piyasa onu artık bu kadar fiyatlar mı bilmiyorum. Şu an zaten 20 günlüğün üstünde. Şu an hani söylenecek bir şey yok. Burada tehlike 7.17 seviyesine kadar tehlike yok. Bu arada 7.17 ile şu anki bulunduğu seviye de en az %20'ye yakın. Bakayım bir. Yani evet yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 20 günlüğün üstünde. Onu kısa vadeli takip eden arkadaşlar şöyle, eğer çok kısa vadeliyseniz 7.5'un altına sarkarsa dikkat edin. Ama benim kendi görüşüm 7.20'nin üstünde kaldığı sürece sıkıntı olmadı. Çünkü 20 günlük hareketli ortalamanın üstüne direkt atmış bilançodan dolayı. Bakın şurada bir bant çizmiş. Yani şiir gibi zaten bilançosu da iyiydi en son hatırladığım. Yani güzel bir şirket. Benim yatırım şeyim olmuyor zaten. Yani <laughs> gerçekten net dönem karı %300 artmış. Yani net faaliyet karı %322 artmış. Brüt faaliyet 294. Yani şirkete söylenebilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Gerçekten iyi kar elde etmiş. Burada hani satışta yiyebilir şirket, onu da söyleyeyim size. Ama muhtemelen diğer çeyreği de fena gelmez diye tahmin ediyorum. Son sorulan şirketimiz Kale Seramik. Kale Seramik arkadaşlar niye düşüyor diye soracak olursak, bir, çok sert yükseldi. Yani bir anda 3-4 kat birden yükseldi. Bu birinci sebep. İki, Kale Seramik'in bilançosu bu yükselişe yani gölgede bıraktı diyebiliriz. Yani öyle yükselişin de şey yapacağı kadar iyi bir bilanço geldiğini ben düşünmüyorum. Ya satışlar %26 artmış, brüt kar %6 artmış yani. Esas faaliyet karı önceki çeyreğe göre azalmış. FAVÖK biraz azalmış. Yani net dönem karı biraz artmış. Yani normal bir bilanço. Yani normalde mesela şu geçen yılın son çeyreğinde çok ciddi bir karlılık var ama yani normal bir bilanço. Öyle söyleyeyim size. Yani bu yükselişi hak eder mi? Bence etmeyen bir bilanço. Zaten piyasada öyle fiyat. O yüzden hani uzun vadede bu şirketi ben beğeniyorum diyor. Yani hiç Kale Seramik'i bilen de bir insan. Yani hangi ürünleri üretiyor, nasıl bir şeyi var. Dönem varlıklarında ve duran varlıklarında artış var. Halka arzdan da zaten borçları ödemiş. Anlatabiliyor muyum? Yani ondan dolayı bunlar pozitif ama bilanço arkadaşlar bakın. Yani 20 günlük ve 50 günlük hareketlerin ortalaması oluşmuş.
Onun altında seyrediyor. Şu an sıkıntı şurada. Bunu ancak bir şeyle belki biraz bakabiliriz. Halka arz bozduğu yerden bir Fibonacci seviyesine bakalım. Yani burada sıkıntılı seviye bu tam böyle bantta tutulmuş. Çok ciddi destek. 69-60'ın altında sarkarsa ilk gideceği yer 59 seviyesi. Onun altına sarkarsa 50 liralara kadar gelebiliyor. İlk halka arz bozduğu bir yer. Yani tabii ki bu şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu hissede teknik çalışmaya da bir yani yeni halka arz sonuçta. O yüzden dediğim desteklere dikkat edin. 59 ve 50 seviyeleri Allah korusun <laughs> bir iniş olursa tehlike oluşturabilir. Ama şu anda zaten bayağı bir düşüş göstermiş zirveden itibaren. Şu an başka bir problem görmüyorum. Şu an inceleyeceğimiz şirketler bunlardı. Bilançosunu sorduğumuz şirketler de bunlardı. Tekrar merak ettiğiniz bir şirket, bilançosu vesaire varsa yorumlara sorabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Biz bu şekilde motive olacağız. Sizlere daha iyi şekilde içerikler hazırlayabiliriz. Bir de sizlere arkadaşlar temettü portföyü ve uzun vadeli portföy olmak üzere iki farklı içerikler hazırlayacağım. Burada agresif portföy istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hafta sonu iyi geçsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.